Her hafta olduğu gibi bu haftada magazin olaylarını tüm şeffaflığı ile siz değerli takipçilerimize aktarmaya devam ediyoruz. Bu hafta gündem yine çok sıcak. İlk sırada Çağla Şikel var. Bir süredir beraber olduğu ve ailesiyle de tanıştırdığı avukat Nail Gönenli ile ayrılma kararı almışlardı. Geçtiğimiz günlerde bir A V M'de oğlu ile alışveriş yaptığı sırada muhabirlere yakalanan başarılı model ve sunucu, kendisine yöneltilen sorulara tepki gösterdi. Muhabirlerin Nail Gönenli'yi sormaları sonrası önce kaş göz yaparak oğlunun yanında olduğunu hatırlatmak isteyen Çağla, sonrasında soruyu cevaplamak istemedi. Çağla'nın haklı isyanı. Emre Altuğ ile boşandıktan sonra uzun süre aşk hayatıyla gündeme gelmeyen güzel model, belli ki çocuklarının yanında aşk hayatından konuşulmasına içerlemiş olacak ki, muhabirlere gereken cevabı veriyor.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptınız. Naim Bey'le bir ayrılık haberleri vardı biliyorsunuz. Tekrar görüşebildiniz mi? Konuşabildiniz mi?
Sence doğru zaman mı bu soru için? Sadece soru.
Çağla'nın istemese de magazincilere malzeme vermesinin ardından Kerimcan Durmaz haberine geçiyoruz. Son günlerde sosyal medyada annesiyle yaptığı yemek tariflerini de paylaşan fenomen Kerimcan Durmaz, söyledikleriyle herkesi şaşkınlığa uğrattı. Gelecek planları arasında baba olma hayalinin de olduğunu öğrendiğimiz Kerimcan, annesiyle çektiği videoda otuz yaş için söz vermiş olduğu torun sözünü on yıl sonraya ötelemek istedi. Her kesimden hayranları olan ve çektiği komik videolar ile ciddi izlenmeleri olan fenomenin ailenin soyadını devam ettirebilmek için verdiği sözler ve eğlenceli diyalog sosyal medyanın da diline düştü.
Otuzda Durmaz soyadını devam ettirecek tek erkek benim olmama ne diyorsun?
Çok mutluyum. Bekliyorum.
Kendisini linç edenlerin bile merakla takip ettiği fenomen Kerimcan, Selin Ciğerci gibi bebek sürpriziyle her an karşımıza çıkabilir. Buyurun bebek konusuna sıcak baktığını söylediği anlar.
Bir çocuk. Gelin sözü veremiyorum ama çocuk sözü verebilirim. Bir çocuk.
Tamam, babaanne olma.
Melike Şahin'den feminist çıkış. Konuya gelmeden önce gelin neler olmuştu bir hatırlayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Öğretmenler Günü'ne özel davetiyle sahneye çıkacak olan Melike Şahin, rüzgar sebebiyle sahneye çıkmamıştı. Konuya daha sonra açıklık getirmek isteyen genç şarkıcı rüzgarın hayati risk oluşturabilecek olması sebebiyle konserin ertelendiğini söylerken İstanbul Belediyesi ise şarkıcıyı suçlamıştı. Saatlerce kuyrukta bekleyip konser alanına giden ve bekletilen öğretmenler hayal kırıklığına uğramıştı. İki taraf da birbirlerini suçluyordu. İstanbul Belediyesi rüzgarın konsere engel düzeyde olmadığını söylerken, Melike Şahin tarafından aksi yönde açıklamalar gelmişti. Bu konu tam olarak kapanmışken, Melike Şahin'den yeni bir çıkış geldi. Linç yemesini kadın olmasına bağlayan şarkıcı, hiç kimseden destek göremedi. Konserle feminizm arasında bağlantı kuramayan birçok izleyici gibi biz de bir alaka bulamadık.
Ee, hangi erkek müzisyenin günlerce linçlendiğini gördün. Hangi erkek oyuncunun Günlerce linçlendiğini gördüm.
Kesinlikle.
Hani.
Daha önce benzer bir çıkış Farah Zeynep Abdullah'tan gelmiş ve güzel oyuncu erkek oyuncuya göre kadın partner seçildiğine isyan ederek kadınların sektörde ezildiğini dile getirmişti. Farah Zeynep de kadın haklarını dile getirmişti. Oysa ki Melike Şahin'in linç yediği noktada konuyu kadın haklarına çekmesi ona taraftar kazandırmadığı gibi konu bir kez daha gündemi meşgul etmiş oldu. Son gündem maddemiz ise Bülent Ersoy'un sanat güneşi Zeki Müren hakkındaki iddiaları. Safiye Soyman ve Banu Alkan ile yaptıkları programda Zeki Müren'in kendisine çok kötü davrandığını ve onu kıskandığını anlatan Bülent Ersoy söyledikleriyle gündem yarattı. Rahmetli Zeki Müren'in Bülent Ersoy'u sevmediği birçokları tarafından biliniyor. Fakat Ersoy'un ağır ithamları Zeki Müren'in hayranları tarafından tepkiyle karşılandı. Buna rağmen Bülent Ersoy'a da hak verenler yok değil.
Bey beni dinleyip dinleyip Allah'ım bu Japon'un canını al diye.
Ölümünün üzerinden yirmi sekiz yıl geçmesine rağmen Zeki Müren'e olan öfkesi geçmeyen Bülent Ersoy, ölseniz dahi nefret söylemlerinden kurtulamayacağınızı kanıtlıyor.